Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir Z Talk programında birlikteyiz. Artık tanıtmama gerek yok. İlk programdan hatırlıyorsunuz herhalde. Geçen programda e, boru anlatmıştım. Biraz eksik kalmıştı. Onu tamamlayıp size toryumu anlatacağım. E, bor, en son aşamada demiştim ki yakıt olarak kullanılabilir mi diye bir soru sormuştum. Evet diye cevabını ben veriyorum. Bor, bildiğiniz şu kullandığımız su var ya su, bildiğiniz su. Aracın benzin deposuna onu koyup kenara katalizör olarak bor madenini koyarsanız, arabanın dizaynı ona göre yapılırsa bildiğiniz hidrojen yakıta, suyun içindeki hidrojen yakıta döner ve dışarıya oksijen atılır. Düşünebiliyor musunuz? Sizin yanından geçtiğiniz bir arabadan egzoz dumanı değil oksijen çıkacak. Havanın temizliğini iyi düşünün. Yani bu çok ilginç ve enteresan bir yakıt şekli. Bununla ilgili denemeler yapıldı. Bununla ilgili denemelerde başarılı sonuçlar aldı. Ama neden bu arabalarla ilgili girişim yok? Onu da söyleyeyim. Dünya petrol devleri olduğu sürece maalesef yok. Bir kere net olarak bunu söyleyeyim. Yani engelliyorlar. Yapan insanların başına tuhaf kazalar geliyor. Yani bu nedenle de e, bilmiyorum, hani devlet çok ciddi biçimde bu işin üzerine eğilip gizli bir projeyi çalıştırıp daha sonra ortaya sürerse, hani İHA SİHA teknolojisindeki gibi biz yaptık derse olur. Aksi takdirde şahıslar üzerinden giderse o şahıslar durduruluyor. Hemen toryumdan devam ediyorum. İkinci yakıtımız toryum. Bu yakıt, özellikle yakıt ismini kullanıyorum. Tabii ki toryum bir maden, element ama çok değerli bir element. Şu an toryumun dünya piyasalarında çok değeri yok. Komik olan da bu ama toryum geleceğin çok önemli bir yakıtı. Çok önemli bir yakıtı. Bugün dünyayı bekleyen en büyük tehdit enerji sıkıntısı diyoruz ya. Enerji sıkıntısının bir parçası da elektrik kesintileri yüklü. Çünkü dünyadaki enerji sektörü, enerji daha doğrusu sanayi şu an tüketimi karşılayamıyor. Bir önceki yayında demiştim ki bütün araçlar elektrikli araçlara dönerse Türkiye'nin kapasitesi yetmez. Bu dünya için de gerekli. Yetmiyor. Ona göre santraller yapılması gerekiyor. Ya büyük nükleer santraller yapacaksınız devasa masraflarla ve altından kalkılamaz biçimde tehdit içeriyor bunlar. Bir deprem ya da savaş sırasında isabet alırlarsa o şehri ya da o ülkeyi komple yok edebilecek bir bombadan söz ediyoruz ya da toryum santrali yapacaksınız. Toryum santrali biliyorsunuz otuz Kasım iki bin yedi yılında düşen Isparta uçağında yer alan Engin Arık'ın önderliğinde, Profesör Doktor Engin Arık önderliğinde yürütülmüş bir projeydi.
Ama maalesef o projede görev alan altı bilim insanımız o uçakta yok oldu ve proje bir anda askıya mı alındı, gizli projeye mi döndü? Bu konuyu tam bilemiyorum ama eğer o proje şu ana kadar yürümüş olsaydı bitmişti ve rahmetli Engin Arık'ın anlattığından yola çıkacak olursak şu an biz hemen hemen bedavaya yakın bir elektrik kullanmış olacaktık. Tabii bütün bunların hepsi o uçakla yok mu oldu yoksa proje yürüyor mu bilemiyoruz. Ee, bu proje CERN benzeri bir projeydi. Yani CERN'deki gibi bir çarpıştırıcı kullanılacaktı. Parçacık çarpıştırıcı üzerine kurulmuş bir sistemdi ve dolayısıyla atık maddesi çok az olacaktı. Çok az şekilde atık madde ve bu atık maddenin de hiçbir şekilde doğaya zararı yok. Oradan da bambaşka geri dönüştüre, geri dönüşüme sokabiliyordunuz. Çok azıcık olan, yani yüzde sıfır nokta beş miktarında bir atıktan söz ediyoruz. Dolayısıyla toryum projesi de bir şekilde yürür, yürüyordur ve ülkenin geleceğini kurtaracak gözüyle bakıyorum. O zaman ne petrole ihtiyacımız olacak, çok net konuşuyorum, ne de doğalgaza. Eğer toryum projesi devreye girmiş olsaydı bir santralle bütün Türkiye fazla fazla, yani e, ve bedavaya yakın şekilde elektrik kullandığı gibi Orta Doğu'yu ya da Avrupa'nın büyük bölümünü doyurabilecektik. Dışarıya müthiş bir satış potansiyeli oluşuyordu ama sanayi konusunda da inanılmaz bir atak yapacaktık. Neden bu toryum sanayiye fayda ediyor onu da anlatayım. Çünkü toryumla ürettiğiniz her mal size maliyeti bugün e, her üretilen fabrikalarda şeyin e, bir malın maliyetini en fazla yükselten elektrik giderleri inanılmaz boyutlarda. Elektrik giderini siz yüzde ikilere düşürdüğünüz takdirde o üretilen malın maliyeti de inanılmaz bir düşüş gösterecekti. Ve doğal olarak yurt dışındaki bütün e, aynı kalitede mal üreten ülkeleri e, ezip geçecektiniz. Çünkü fiyat konusunda sizinle yarışma şansları yoktu. Çok açık ve net konuşabileceğim konu bu. Hani buna bir net örnek ver derseniz mesela SİHA'lar konusunda verebilirim ya da İHA'lar. Şu an Amerikan İHA'ları veya İsrail İHA'ları Türkiye'nin dört katı fiyatına. Yani bunu ben söylemiyorum. beş gün önce Time dergisi verdi fiyatları. Türk, yani Türk firmalarının, daha doğrusu Türkiye'nin ürettiği SİHA ve İHA'larla fiyat yönünden de yarışamıyorlar diye. Dolayısıyla bu aynı şey burada söz konusu olacak. Yani toryum santrali devreye girdiği zaman bizim ürettiğimiz sanayi türü mallarla kimse rekabet edemeyecekti. İşte bunun için bilim insanlarımız öldürüldü. Bunun için bilim insanlarımız garip garip intiharlara kurban gittiler. Yani e, hele iki bin beş ile iki bin on yedi arasında ölen, öldüğü iddia edilen kazalara kurba, kurban gittiği söylenen birçok bilim insanımızla ilgili dosyalar tekrar açılmalıdır.
Bir kere bunu kesinlikle ısrarla üzerinde duran bir yazar olarak söylüyorum. dokuz kitabım var. dokuz kitabımda da ben bunları işledim. dokuz kitabımda da bunları yazarken dönemin o FETÖ'cü yapılanmaları dahil çok tehdit aldım. Geri attım mı? Atmadım. Yazdım mı? Yazdım. Ama getirisi ne olmalı bu ülkeye? Bunun bir şeyi olmalı. Yani elle tutulur sonucu olmalı. Bakın şöyle anlatayım. Hüseyin Başbilen en ünlü isimlerden biridir. iki bin beş yılında, yani bu hayatını kaybettiğinde Aselsan'da görevli ve şu anki F on altıların yazılımıyla görevli ve o zaman e, bizim yazılımlar bize ait değil. F on altıların yazılımları İsrail tarafından veriliyor ve Türkiye'deki bütün e, uçaklarımızın hareketleri, tabi neler yaptıkları izleniyor. Bırakın onu, F on altılar herhangi bir savaş durumunda, atıyorum Yunanistan'da bir problem çıksa, bir problem çıksa e, Yunanistan uçaklarına karşı kilitleniyordu uçaklarımız İsrail'den. Direkt tek tuşla kilitliyorlardı. Ve etkisiz hale gelen sadece uçan demir parçalarına, teneke parçasına dönüyordu F on altılar. Hüseyin Başbilen bunu kıran bir yazılım yapmıştı, yapıyordu, çalışıyordu. Başarmıştı. Devreye girecekti belki de, son aşamaydı, bilemiyoruz ama şöyle bir şey oldu. Ankara çıkışında yüz kilometre çıkışında ileride bir yerde intihar etti. Nasıl intihar ettiği de garip. Hem boğazını hem bileğini keserek tuhaf bir intihar şekli ve orada tek başına bulunuyor, bir de intihar mektubu. Bunlar dönemde araştırıldı mı? O dönem FETÖ'cü yapısı bunları niye araştırsın ki? Onlar Amerika'ya hizmet ediyor. Neden araştırsınlar? Karşımızdaki güç FETÖ değil ki, Amerika. Yani Amerika derken işte malum güçler. Ee, burada ötekileştirme yapıp hani tutup bir ülkeyi düşmanlaştırmak istemiyorum ama Amerika'nın kendine tehdit gördüğü birçok ülkeye bunu yaptığını biliyoruz. Şimdi gelelim olayın özüne. Ee, hemen ondan sonra dört mühendisimiz daha aynı şekilde Aselsan ve TÜBİTAK'ta görevli. Hepsi aynı şekilde maalesef hayatlarını kaybettiler. Yani biz e, bunlara bir türlü Türkiye Cumhuriyeti o dönem dosyalar açıldı, kapatıldı, açıldı, kapatıldı. Çözüm bulunamadı. Yıl iki bin yediyi gösterdiğinde tabii benim açımdan hepsi, ölümlerin hepsi acıdır. Bir kere onu söyleyeyim ama e, otuz Ekim iki bin yedi Isparta uçağındaki kayıplar bizim için çok daha büyük acıdır. Bakın, toryumla ilgili inanılmaz bir proje ortaya konmuştu ve bütün engellemelere rağmen devletin içindeki vatansever e, bilim insanları bu projenin gerçek olabileceğine dair Başbakanlığa rapor verdiler ve Başbakanlık onayıyla proje hayata geçmişti. Ağır aksak ilerliyordu. Çok büyük maliyeti vardı. Yani o zaman yirmi beş milyar dolardı. Bugünkü parayla hesaplamayın. O zamanki e, devletin bütçesi şöyle söyleyeyim yüz milyar dolar. Ona göre yani dörtte biri. Bugünkü parayla altı yüz yedi yüz milyar liralara falan denk gelen bir paradan söz ediyoruz. Yani Çok büyük bir rakam. Bunu birden veremezsiniz hiçbir devlet. E, bu yüzden on yıla yayılmıştı. Ve prototipi hazırdı, denemeler başarılmıştı. Toryumdan ilk kez dehşet miktarda, yani inanılmaz e, boyutlarda, yüklü miktarda e, enerji elde edilecekti. Ve e, bu başarıldı, prototip çalıştı. Isparta'ya otuz Ekim iki bin yedi tarihinde bir uçak kalktı. Bunun da sebebi şu, Isparta Üniversitesi'nde bu konuyla ilgili bir panel var ve maalesef bu panel sonunda, bu panel sonunda e, dünyaya bu proje açıklanacaktı ama olmadı. Isparta uçağı tuhaf bir kaza sonucu elli iki yolcusuyla bir, elli yedi yolcusuyla birlikte yok oldu. elli yedi insan hayatını kaybetti. İşlerinde altı tane bilim insanımız da vardı. Hoşça kalın.